Hepinize merhaba. Şimdi ben bir şey fark ettim. Ee, Toca Life World arkadaşlar, e, şimdi yeni güncelleme gelmişti. Ben de onu güncel güncelledim arkadaşlar. Ben, fakat PlayMods'tan tüm hediyelerin kilidini açtan güncelledim. Ve postacıdan bütün aldığım şeyler gitmiş. Yani o yüzden yani e, PlayMods'tan bir şey güncellerken lütfen e, Toca Life World resim yazan yeri güncelleyin. Güncellerken tüm hediyelerin kilidini açın. Şeyini güncellemeyin. Yoksa benim başıma gelenin aynısı sizin, sizin de başınıza gelir. Şimdi tekrar aynı şeyleri almaya gidiyorum. Şimdi arkadaşım da yardım etsin. Ben de şöyle gideyim bir dakika. Cüzdanımı aldım. Başka. Hı. Biraz da para almış. Şurada hemen şeyim taşım geliyorum ben hemen. Hı, tamam arkadaşlar. Ben şimdi bu oyunu ay bu oyun, e, bu odayı bir düzene çevirdim. Buraya şey koydum. E şimdi bu diyelim buradan ben para aldım ya arkadaşlar. Harcadığım mesela ben alıyorum ya, bir yere yatırıyorum. Tekrar aynı para oluyor. Mesela şu an dokuz ya. Bunu çöpe atıyorum, on lira oldu yani. Tekrar para geliyor size. Şimdi gidelim arkadaşlar postacıya. Bakın buradan da para alabilirim. Parayı yedim. Yani ilk önce arkadaşımla beraber sandviç yemek istiyorum. Ben sandviç yiyeceğim. Arkadaşım tatlı yesin. O zaman gidelim şimdi. Kanalıma abone olma, olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, şu anda açılıyor. Hı. Gidelim. Ee, ay bir dakika, karakterlerimizi alalım çünkü aldığımız eşyaları biz karakter karakterlerin elindeki kutuya koyacağımız için karakterlere ihtiyacımız var. Ee, şimdi geldik. Bakalım bakalım. Ben şöyle kenara geçeyim, ben basarım. Bunu buraya koyayım. Kutular da burada kalsın. Şimdi arkadaşlar, kıyafetlerimi bu pembe kutuya, eşyalarımı da buraya koyacağım. Şimdi baş, başlayalım. Arkadaşım bassın, ben alayım hatta. Tamam, ben basarım zaten. Şimdi arkadaşlar şu suluk. Ah.
Hı. Şu suluğu alacağım arkadaşlar. Çünkü önceden aldıklarımın aynısını alacağım. Bir, yani değişik bir şey almak istemiyorum. Zaten bundan önceki ev tanıtma videomda görmüşsünüzdür kıyafetlerimi ve eşyalarımı. Ha bir dakika, şu olur mu bana? Olmadı. Şunu alacağım arkadaşlar, bu pijama. Sonra bunu almıştım ama almayacağım. Bunu almıştım, bunu da almayacağım. Bunu almıştım. Koltuğa, koltuğuma koymak için. Alacağım. E, bunu alayım alayım. Şöyle paket yaptırayım sığmadığı için. Ay. Hı, tamam alırım ben, basarım. Sonra bu içeceğimi almıştım. Aa, kedim de gelmiş. Çünkü kedimi de buradan almıştım. Şimdi arkadaşlar siz, siz şimdilik bunları saymayın. Çünkü şu an videoda <laughs> değilmişiz gibi düşünün, tamam mı? Şimdi çantayı almıştım ama almayacağım. Çünkü hiçbir şey sığmıyor. Aa bir dakika, bu, buna sığar mı? Sığıyor. Bunu alsam ne olur? Yok, almıyorum. E şimdi şu bilgisayarı almıştım. O videoda göstermemiştim size. Aa, şu çantayı almıştım. Bunu alacağım. Ee, şimdi bu kıyafeti alsam mı? Hmm, yok kötüymüş. Almayacağım. Bu köpeğim için. Bunu alacağım. Çünkü çok seviyor. Başka. Şuradan bir şey almıştım bakın. Bunu almıştım. Ve bunu almıştım bahçeye koymak için. Ee, şimdi böyle bir çanta var. Bunu almayacağım. Çünkü çok büyük gerçekten. Bakın bu çok güzel ya. Ben bunu çok seviyorum. Bunu alacağım arkadaşlar. Çünkü parti, parti odama koyacağım. Bu yastığı almayacağım. Şimdi yukarı çıkalım. Ay yukarı çıkalım ne? Şimdi benim kıyafetimin aynısı arkadaşlar. Bakın. Bunu alacağım. Sonra burada make-up malzemeleri var. Şimdi buradan biraz daha aşağı gidelim. Burada benim telefonum var. Burası doldu galiba. Neyse. Burada soğutucu var ama bunu almayacağım. Başka. Şu çantam çok güzel arkadaşlar. Buna her şey sığıyor. Her şey sığmıyor da çok hoşuma gidiyor yani. Ee, bunu almayacağım. Şu suluğu da alacağım.
Valizi almayacağım. Kulaklığı almayacağım. Bunu almayacağım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Toca Life World'de bu aralar her şey ücretsiz oluyor. Yani bazı yerler. Hadi başka başka. Bir tane daha çanta vardı sanki ya. Bana mı öyle geliyor? Şu an üç tane aldım kıyafet. Ay biraz daha çıkalım çıkalım hadi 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 hadi. Of sıkıldım. Gerçekten bunu çevirmekten sıkıldım. Aha geldiğimiz yere tekrar geldik işte. Tam bu kadardı arkadaşlar. Diğer kıyafetlerimi de mağazalardan alacağım. Bu niye buraya koyulmuyor? Koyulmuyor arkadaşlar. Tamam, bir kutuya bir sürü şey, bir sürü şey koyduk. Aferin bize. Ben bunu arkadaşımı tutayım. Ben de kamerayı tutuyorum zaten. Ben bunu çok beğenmiştim. Arkadaşım da olur mu acaba? Neyse şimdi e, A V M'ye gidiyoruz arkadaşlar. A V M'de görüşürüz. Evet arkadaşlar biz şu anda geldik. Kutuyu e, burada emanet şeyi varmış arkadaşlar. Buraya bırakacağız. Şöyle bırakalım. E, şimdi biraz poşet alacağım. Tamam. Şimdi gidebiliriz. İlk, ilk önce buradan başlayalım. Hı. Şimdi burada çok güzel şeyler var. Böyle tab kalemli tablet falan. Bu neymiş acaba? Aa bu şeymiş. V R gözlük. V R gözlük. Ee, buradan bizim alacağımız... Aa bakın. Şu kamerayı alacağım. Bir de şu tutucuyu alacağım. Hadi gel kanka. Aa paramı almadık. Paramı aldık mı? Almadık. E neyse ben zaten buraya çok geldiğim için buranın I B A N'ını falan biliyorum. Onlar da benim I B A N'ımı biliyor. Ben zaten parasını atarım. Tamam tamam mı? Tamam tamam sorun yok zaten. Tamam hadi gidelim o zaman. Ay. Şimdi şuraya gitmeyeceğim. Bakın. Buraya gitmeyeceğim çünkü bebek eşyaları var. Ay pardon. Şimdi çiçekçiye gelsek mi gelmesek mi? Gelsek mi gelmesek mi? Gelmeyelim. Şimdi buradan biraz para çekeceğim.
Tamam. Tamı tamına dört yüz lira para çektim. Arkadaşım tutsun. Ee, kaça gidelim? Bir dakika, kutumuzu da alalım. Şöyle. İkinci, e, ikinci kata gidiyoruz. Tamam. Evet arkadaşlar geldik. Ben ah ay elim elim elim. Ee, neyse şimdi ben şimdi fark, fark ettim arkadaşlar. Ben yanıma kart almışım. Ee, şimdi paramı da buraya koyalım. Hatta arkadaşım tutsun çünkü ben tutamam. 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 Sonra bebek şeyleri var. Buraya gitmeyeceğim o yüzden. Ee, bakım alanına gider miyim? Gitmem. Ya da giderim. Bir şeyler alırım yani. Bu da orada kalsın. Aa, o ses nereden çıktı? Bir dakika. Ee, bir dakika, ne alsam? Şu nasıl oluyor? Yok, bir dakika. Bu bende güzel duruyor. Şimdi ben bunu alacağım. Aa, değiştirelim mi? Hı. Tamam, şimdi ben bundan alacağım arkadaşlar. Bunu almayacağım. Bunu alsam mı acaba? Bunu almayacağım. Hmm, başka da bir şey yok. Tamam. Bunu da almam. Tamam, gidelim. Parasını hemen yatıralım. Hemen ben şuradan yatırayım. Of, nereye gitti? Bir dakika, olmuyor. Ben direkt karttan yapayım. Tamam. Oldu. Şimdi gidelim. Buradan gözlük almayacağım arkadaşlar. Çünkü gözlüğe ihtiyacım yok. Ay. Şimdi üçüncü kata çıkabiliriz. Üçüncü katta e, yem-, yemek yeri vardı. Bubble tea'ci falan vardı. Öyle şimdi çıkalım arkadaşlar. Bir de teras var yukarıda. Şöyle üçüncü kata bastık. Evet arkadaşlar, geldik. Kutumuz yine orada kalacak. Aa, çok güzel. Aa, neyse. Şimdi arkadaşlar biz burada biraz bubble tea içeceğiz. Şöyle parayı koyayım. Ay, niye yerdekini alıyorum ben ya? Şimdi kart alalım ilk önce.
Bu arada arkadaşlar biz birinci, birinci kattaki ben I B A N'dan atacağım parayı biz verdik. Şimdi ben bir noodle alayım. Sen e, ben ne alayım ya? Ben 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 donat ve bubble tea. Tamam, hemen geliyor. E, sanki biraz değişik bir konuşması ama neyse arkadaşlar, şimdi biz burada bekleme alanında bekleyeceğiz. Bu arada çöpe atalım. Şimdi ben şey almıştım. Hemen yapalım. Ee, şöyle hemen tabağa koyayım. Aa, bu değil de onun sipariş etti. Neyse şu eskisini koyayım. Eskilerim zaten bunu yaptım. Ee, şöyle ödeyeyim ben. Baştan. Tamam. Ben şöyle koyalım. Şöyle bu benim yemeğim. Sizin yemekleriniz hemen geliyor. Tamam. Hangisi? Vanilyalı ya da kremalı. Tamam. Şunu alalım. Neyse tamam, içelim hadi. Hı, bitti artık. Koyayım buraya. Hı. Tamam, bitti. Şimdi gidelim eşyalarımızı almaya. Koş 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 koş. Tamam, şimdi bunları aldık. Şimdi eve gidiyoruz arkadaşlar. Eşyalarımızı bırakmaya. Ee, şimdi evde görüşürüz. Arkadaşlar bu arada kayıt zamanının zamanı dolmuş. Ee, o yüzden ben çok fazla çekemeyeceğim. Zaten evimin halini görmüştünüz. Ben de aynı şeyleri aldım zaten. Aldığım için e, yani yerlerini biliyorsunuzdur. O yüzden e, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.